Evet arkadaşlar, bugün İnatçı Kirpi Mina ile devam ediyoruz. İnatçı Kirpi Mina. Yazan Tülin Kozikoğlu, resimleyen Sedat Girgin. İnatçı Kirpi Mina. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımda bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencereyi açık unuttuğum için bir gün içeri giriverdi. Örümcek ise bir sabah yedide bacadan aşağı indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzen hediye etti. Fare, kurbağa, kirpi. Kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen. Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa seksen altı, onları beslemek, yıkamak ve uyutmak hiç kolay değil. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin türlü türlü huyları var. Bugün size inatçı kirpi Mina'dan bahsetmek istiyorum. Adı Mina. İnatçı kirpi Mina olsaymış da olurmuş. Vallahi de inatçı, billahi de inatçı. İnanmazsınız anlatacağım hikayeye, bir kulak verin ne olur. Mina bazen uyumak istemiyorum diye tutturur. Bazen oynamak istemiyorum diye. Giyinmesi gerektiğinde giyinmez. Gülmesi gerektiğinde gülmez. Dedim ya, inatçının tekidir. Yapması gerekenleri bilmez. Bilse de yapmak için çaba sarf etmez. Bir akşam inat etti, uyumamakta gözlerini uyku bürüse de uyumadı. Yatmam da yatmam, yatmam da yatmam. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur uyusan azıcık. İstemiyorum dedi. Anlasanıza. Yatmayacağım bugün yatağıma. Israr etmeyin. Rahat bırakın beni. Ne olur bir gün uyumasam sanki dedi. Fare Tuna olmaz dedi. Uyuyup büyüyecek, büyüyünce de ne istersen onu yapacaksın. Tuttukları gibi Mina'yı kollarından bacaklarından fırlattılar doğruca yatağına.
Hay Allah, siz ne yaptınız? Ne diye Mina'yla inatlaştınız? Hiç Mina'yla inatlaşılır mı? Yatmak istememekte haklıydı hayvancağız. Bu sabah eve yeni yataklar aldım. Balık Sefa ya da kurbağa Eda yatar sandım. Kedi, köpek, fare, kuş, örümcek ve sinek. Onlar da yatsa olurdu. Ama bir kirpiyi su yatağına yatırmak cık, nereden çıktı? Başka bir gün tutturdu bizim kirpi oynamayacağım diye. Oynamam da oynamam. Oynamam da oynamam. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur bizimle oynasan azıcık. İstemiyorum dedim, anlasanıza. Oynamayacağım bu oyunu asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur bir gün oynayıversen sanki dedi Sinek Feza. Olmaz dedi. Oynayıp eğlenecek, eğlenince de mutlu olacaksın. Tuttukları gibi Mina'yı kollarından bacaklarından zorla aldılar aralarına. Birdir bir oynamaya. Ah ah! Siz ne yaptınız? Ne diye Mina'yla inatlaştınız? Oynamak istememekte haklıydı hayvancağız. Sessiz film olsa tamam. Saklambaç belki. Ama bir kirpiyle birdir bir oynamak çok tehlikeli. Yılbaşında tutturdu bizim kirpi giyinmeyeceğim diye. Giyinmem de giyinmem, giyinmem de giyinmem. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur şık giyinsen azıcık. İstemiyorum dedim, anlasanıza. Şık kıyafetlerle rahat edemiyorum asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur. Tuttukları gibi Mina'yı kollarından, bacaklarından zorla giydirip süslediler. Tepeden tırnağa. Hay Allah, siz ne yaptınız? Ne diye Mina'yla inatlaştınız? Giyinmek istememekte haklıydı hayvancağız. Keşke fileden yapmış bir kıyafet bulsaydınız. En güzel giysileriniz mahvoldu. Yazık. Partide fotoğraf çekilirken tutturdu bizim kirpi gülümsemeyeceğim diye. Gülümsemem de gülümsemem, gülümsemem de gülümsemem. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur makineye gülüversem azıcık. İstemiyorum dedim, anlasanıza, gülmeyeceğim asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur bir fotoğrafta da gülümsemesem sanki. Kurbağa Eda olmaz dedi. Gülümseyerek bakacak, aile fotoğraflarında güzel çıkacaksın. Rıza elinde bir kuş tüyü aldı ve Mina'yı gıdıklamaya başladı. Ne oldu acaba?
Mina kaçtı bir uçtan diğer uca. Şu balonların haline baksanıza. Hay Allah, biz ne yaptık? Ne diye Mina ile inatlaştık? Gülmemesi şart mıydı? Belki de ısrar etmeyin derken haklıydı. Sonunda anladınız değil mi? Birine inatçı diyebilmek için illaki ikinci bir... Sonunda anladınız değil mi? Birine inatçı diyebilmek için illaki ikinci bir inatçı gerekli. Tek başına inatçı olamaz hiç kimse. Tıpkı hikayede olduğu gibi iki keçi bir köprüde, değil mi? Hatırlar. Ve bunlar da La Fontaine kitaplığının diğer örnekleri. Orada da çok güzel hikayeler var. Belki birkaç tanesini daha sizler için okurum. Evet, İnatçı Kirpi Mina'nın hikayesi de böyleydi. Biz de bazen inatlaşıyoruz değil mi? Arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle, anne babamızla, eşlerimizle. Ama çok güzel bir şeye değinmiş De La Fontaine. İnatçılık etmek için iki kişiye ihtiyaç var. Dolayısıyla birine inatçı diyorsanız orada bir inatçı daha vardır. Siz onlardan biri olmayın derim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sevgiler.